Merhaba arkadaşlar, ben Oktay. Portal oyununun yeni bir bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, en son tam burada kalmıştım. İlginç testlerden sonra buraya gelmiştim. Şimdi devam ediyorum. Videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Evet, şimdi devam edelim. Şuraya basıyorum galiba. Ha, nasıl yapacağım? Şöyle şurası. Ha, dur şimdi şurada boşluk var. O zaman dur bir saniye. Şöyle aşağı mı atlayacağım? Ha, tam aşağı atlayacağım o zaman. Ha, tamam. Kolay. Kolay.
Once again, excellent work.
Ha. Evet.
As part of a required test protocol, we will not monitor the next test chamber. You will be entirely on your own. Good luck.
Tek başına olacaksın diyor. Allah Allah. Nereye gidiyoruz bakalım. Böyle shift'e basınca yavaş mı yürüyordu? Bakayım, yok, aynı yürüyor. Ha, böyle bir yere geldik. Tamam. Şöyle mi yapacağız o zaman? Bir saniye. Şöyle. O zaman dur bir saniye. Şuraya gideceğiz. Şunu mu yapacağız? Heh, doğru bildim valla. Hop. Şunu şöyle bırak. Ben de böyle. Tamam. Aa, ama bir saniye, bir dakika, bir dakika. Şunu mu buraya koyacağız? Allah Allah. Ha, bir de burada varmış. Pardon pardon. Ama orada kaldı. Heh. Ne oldu ya bir an? Ha, şunu da aldım. Heh, aldım be. Tamam. Şu an güzel gidiyorum vallahi.
As part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication. Good job. As part of a required test protocol, we will stop enhancing the truth in 3, 2.
One mı? Ne oldu? Ne yaptın? Ne oldu şimdi? Ne oldu ki? Buradan mı? Hoppa. Ha, buradanmış. Tamam. İyi. <laughs> Değişik bir silah. Yükleniyor. Hadi yüklensin bakalım.
Ne? Bu Half-Life'deki şeylere benziyor.
While safety is one of many Enrichment Center goals, the Aperture Science High Energy Pellet seen to the left of the chamber can and has caused permanent disabilities such as vaporization. Please be careful.
Tamam, dikkatli ol diyor. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Bunu buraya mı? Bunu buraya atacağız galiba. Bir saniye. Nasıl yapacağız ki? Ha, buraya mı atacağız acaba? Allah Allah. Ha, şuraya mı atacağız acaba? Yo. Şuraya mı? Nasıl olacak o? Bir saniye, bunu alabiliyor muyum? Yo, alamadım. Nasıl olacak o? Anladım, şimdi anladım. Bak bak. Oldu.
Unbelievable. You
Subject name here.
Yukarıya bakmamışım.
must be the pride of.
Subject hometown here.
Hiç yukarı bakmamışım ya. Tamam. Şimdi bakalım burada ne yaşayacağım.
Warning devices are required on all mobile equipment. However, alarms and flashing hazard lights have been found to agitate the high-energy pellet and have therefore been disabled for your safety.
Dur şimdi şunu şuraya atacağım, tamam. Şunu buraya atacağım da o belli. Tamam, bu buraya gidecek.
Good. Now use the Aperture Science unstationary scaffold to reach the chamber lock.
Neyi kullanacağım? Bir saniye. Yo. Allah Allah. Nasıl olacak ki o? Ha, bak şimdi dur, anladım. Buradan atlayacağız ama dur bakalım. Dur bu gitsin tek oraya. Olmadı ya. Allah Allah. Yo, olmadı. Nasıl yapacağız ki ya? Ha, hep yukarı bakmalısın. Yukarı bakacaksın, yukarı.
Bu kadar ya. Hiç de yukarı bakmıyorum işte. Yukarı bak, yukarı. Devam edelim. Yükleniyor. Evet, bakalım burası neymiş?
Please note that we have added a consequence for failure. Any contact with the chamber floor will result in an unsatisfactory mark on your official testing record, followed by death. Good luck.
Burası da karışık bir yere benziyor. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bye bye.